Efendim bugün Eskişehir Haber ekibi olarak trafikte vatandaşın nabzını yoklayacağız. Eskişehir'de trafik sorunu var mı sorusunu trafikteki vatandaşa yönelteceğiz. Bakalım vatandaş bu konuda ne düşünüyor? Efendim merhabalar. Eskişehir'de trafik sorunu var mı sizce?
Evet var.
Peki nasıl düzelir bu trafik sorunu?
Vallahi nasıl düzelir bilemeyeceğim ama hanımefendi nasıl düzelir? Düzelmez herhalde çünkü her yer tramvay yoluyla kaplı.
Siz gün içinde ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz trafik hakkında?
Park sorunu çok büyük. Bağlar tarafında oturuyorum. Her yere taş döşeniyor yol, yani park sıkıntısı var.
Peki buradan Yılmaz hocamıza ne gibi taleplerde bulunursunuz?
Park sorununu giderirse seviniriz.
Var, gördüğünüz gibi işte.
Peki nasıl düzelir?
Bilmiyorum, yetkililerin çözüm bulması lazım.
Trafik yani sıkıntılı, kalabalık.
Peki nasıl düzelir?
Ya bence daha fazla yol yapılırsa düzelir.
Çok efendim, trafik sorunu çok. Bir de sabahları sekizde beş arası çok sıkışıyor bu cadde. Organize sanayi efendim.
Bir saattir yollardayım. Hala giderim ya. Bir de yetmiş dört araba kullanıyorum. Daha zor oluyor benim için.
Peki nasıl düzelir bu trafik sorunu?
Yani bu şekilde bilmiyorum. Nasıl olur bilmiyorum yani.
İş çıkışları çok yoğunluk oluyor biliyorsunuz. Buradan Yılmaz hocamıza ne demek istersiniz?
Yani buna bir çözüm olabilir.
Nasıl bir çözüm bulabilir?
Yani trafiği rahatlatacak köprü mü yapar artık, alt geçit mi yapar bilmiyorum ama bir şekilde bir şey bulabilir.
Görüyorsunuz efendim trafik sorunu vallahi.
Peki nasıl düzelir bu trafik sorunu?
Bilemiyorum. Zaman gösterecek.
Peki Yılmaz hocamıza buradan ne demek istersiniz?
Yılmaz Hoca'ya çok teşekkür ederim ama daha çok düzeltmesinden yanayım yani.
Elbette çok trafik var Eskişehir'de. Bu yoğunluğu nasıl gider ama şu anda çıkış saati, genelde de her zaman şehir merkezinde trafik çok oluyor.
Tramvaylara öncelik verilmemesi lazım.
Başka?
Başka diyecek bir şeyim yok.
Eskişehir'de trafik sorunu var mı sizce?
Başından aşıyor, başından.
Nasıl düzelir bu sorunlar?
Düzelmez, kimsenin yeni bir yol açtığı yok. Ya hoca iyi adam da şehir bu. Daha önceki başkanların hatası.
Eskişehir'de trafik sorunu olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum, evet.
Peki nasıl düzelir bu sorunlar?
Yani özellikle sinyalizasyon öncelikle. Öyle düşünüyorum. Yani tramvayın etkisi çok fazla tabii. Yani özellikle durma sürelerini çok etkiyor. Dolayısıyla da şeyin biliyorsunuz konvoyun uzamasını sağlıyor.
Peki Yılmaz Büyükerşen hocamıza buradan ne gibi talepleriniz olur?
Yani kesinlikle bu soruna el atılması lazım. Yani bu önemli bir sorun ve daha da büyüyerek gidiyor. Ee, mutlaka bir e, çözüm yolu olması lazım bunun.
Peki sizin bir öneriniz var mı?
Yani benim önerim tabii ki altyapıyı dikkatlice incelemek lazım. Yani yeraltı, yerüstü, köprü ve viyadük olasılıkları düşünülebilir. Bazı sokaklarda kamulaştırmalar düşünülebilir. İmar planlarının revizyonu düşünebilir.
Değiliz. Çok berbat bir trafiği var.
Peki nasıl düzelir?
Vallahi yol lazım, alt geçit lazım. Kolay gelsin.
De trafik sorunu var mı sizce?
Maalesef var efendim.
Peki siz ne gibi zorluklarını yaşıyorsunuz?
Tramvayın aşırı yoğun olması sebebiyle bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü mesai dönüşlerinde, mesai çıkışlarında bu kalabalığı her gün yaşıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet, yolların çok dar olduğunu düşünüyorum ve araç çok kalabalık. Bence çözümü bulunmalı.
Bence var gibi gözüküyor.
Peki nasıl düzelir bu sorun?
Vallahi arabaların çoğunu ıskartaya çıkartarak.
Peki Eskişehir'in genelinde bir düzenlemesinde sorun yok mu sizce?
Bence yok be. Belirli saatlerde oluyor.
Şu anda görüyorsunuz oldukça yoğun. Özellikle mesai çıkışı çok yoğun bir trafiği var.
Peki nasıl düzeltilir?
Tramvaylarla kaynaklı sanırım bu iş. Yani mesai çıkışı çok yoğun bir şekilde tramvay akışı var. Ya onların saatlerini değiştirecekler ya da hat değişecek, yolu genişletecekler, bir şeyler yapılması lazım.
Peki sizce bir otopark sorunu söz konusu mu?
Tabii şehir içerisinde o da var. Yani Eskişehir küçük bir şehir. Ben buralı değilim. on on beş yıldır buradayım. Ee, bu yoğunluk biraz zor geçecek gibi.
Buradan Yılmaz hocamıza ne demek istersiniz?
Trafik sorununu çözsün.
Sizce trafik sorunu var mı?
Bence var, görüyorsunuz.
Peki nasıl düzeltilir?
Belki metroyla. Yani tramvay hatlarının alta alınmasıyla düzeltilebilir.
Peki Yılmaz hocamıza buradan ne gibi taleplerde bulunursunuz?
Yani metro talebinde bulunabiliriz.
Peki vatandaşın hatası var mı sizce trafikte?
Elbette yani. O da vardır yani. O da bir etken yani. He, toplu taşıma kullanma fırsatı varken kullanılmıyorsa etkendir yani.
Görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. Yani nasıl mı düzelir?
Peki nasıl düzelir?
Bu tramvaylara bir çözüm bulmaları en önce. Ben İstanbul'a gidiyorum. Ben her zaman İstanbul'a çıkıyorum. Tır şoförüyüm. Ben İstanbul'da böyle trafik görmedim. En işlek caddesi. Beşiktaş'a gir, Beşiktaş'ta böyle trafik yok. Ama adamlar yapmış. Bizim tramvaylarımız istediği anda durdurabiliyor. İstanbul'da öyle bir şey yok.
Var tabii, yani çok düzensiz bir trafik var, yoğun.
Peki nasıl düzelir?
Yani tramvay hatlarının e, daha düzenli hale getirilmesi olabilir. Bazı noktalarda üst geçit ya da alt geçit planlaması yapılabilir. Ve söyleyeyim yani Büyükşehir Belediye Başkanı gerekli önlemleri alabilir.
Talepleriniz yok mu?
Çok fazla talebimiz var.
Söyler misiniz?
Birincisi bakın trafikte kaldık. Yani bunun çözülmesi lazım bir an önce.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Maalesef gördüğünüz gibi var.
Peki nasıl düzelir?
Kavşaklara problem bulunmadığı sürece asla çözülmez. Kavşaklara alt geçit, üst geçit bir problem bulunması lazım. Bunun haricinde şehir trafiği asla düzenlenemez burada.
Peki bir otopark sorunu var mı sizce?
Otopark sorunu da var. Şehir içindeki boş alanlara katlı otopark yapılırsa da bu problem çözülecek kanaatindeyim.
Valla tramvaylarla aynı trafiği kullanırsak belki. Yani aynı ışıkları aynı şekilde kullanırsak belki.
Peki buradan Yılmaz Büyükerşen hocamıza ne gibi talepleriniz olur?
Bilemiyorum, hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar, Eskişehir'de trafik sorunu var mı sizce?
Görüyorsunuz.
Eskişehir'de trafik sorunu var mı sizce?
Olmaz mı? <laughs> Çok.
Peki, peki nasıl düzelir?
Nasıl düzelir? Bilmiyorum herhalde bu. Yani ben buralı değilim daha doğrusu da. Yani ben iki gündür buradayım. Çok büyük bir trafik sorunu yaşıyoruz gerçekten.
Nereden geliyorsunuz?
Antalya'dan geliyorum.
Peki karşılaştırdığınızda trafik.
Burası çok yoğun, aşırı yoğun. Antalya bu kadar değil. Antalya gene güzel, sakin yani. Bir sakin zamanı var en azından. Burası sürekli yoğun yani her saat yoğun.
Yani var. Bayağı var hem de. Çünkü hep bu saatlerde, akşamüstü saatlerinde çok trafik oluyor.
Peki nasıl düzelir?
Yani bilmiyorum. Işık yandı.
Teşekkürler. Efendim merhabalar. Eskişehir'de sizce trafik sorunu var mı?
Yani şu an zaten gözle görüyorsunuz yani.
Peki.
Kesinlikle haddinden fazla.
Peki nasıl düzelir?
Yani büyük aşağıdan sonra düzelir diye düşünüyorum ama.
Bir talebiniz var mı peki hocamızdan?
Ya yapıl hani şu anki durumda yapılabilecek yani en acil şekilde yani ivedilikle yapılması ne gerekiyorsa o yapılsın. Yani şu, şu an çözüm bir önerim yok ama hani bilemiyorum yani ama herkes sistemkar yani şu anda.
Tramvaylardan da çok dert yananlar var ayrıca.
Yani kesinlikle hani yolu daraltma anlamında falan o türde şikayetler var yani.
Teşekkür.
Bayağı fazla var bence yani.
Peki nasıl düzelir bu sorun?
Öncelikle tramvayların e, bu kendi geldiğinde kırmızı ışığa yani ışık değiştirme e, yetkisinin kaldırılması gerekiyor yani.
Aslında daha rahattı da e, bu bir son birkaç gündür daha bir yoğunluk hissediyorum ben. Önceden daha bir rahattı sanki. Bu ara ama bu, bir takım sorunlar var herhalde yollarla alakalı, bir takım yollar kapanmış. O yüzden ben bu şekilde sanırım.
Peki nasıl düzelir sizce?
E, herhalde belediyeye bağlı inşallah. <laughs> Yol olursa.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Trafik sorunu var mı?
Ya kardeşim Yılmaz Büyükerşen çok çalıştı. Ne yaptı çalıştı da ya? Bir tane alt geçit üst geçit var mı şu Eskişehir'de? Bir tane göster. Git on paralık İnegöl'de bile elli tane alt geçit üst geçit var ya. Yıldık vallahi, Allah belalarını versin ya.
Eskişehir'de trafik sorunu var mı?
Çok çok işte görüyorsunuz vaziyeti. Çok halimiz duman.
Merhabalar. Eskişehir'de trafik sorunu var mı sizce?
Evet var.
Peki nasıl düzelir?
Tramvay hatlarını iptal ederek.
Peki Yılmaz Büyükerşen'in bu konudaki projelerinden memnun musunuz?
Değilim. Bütün geniş caddelerimiz daralttı.
Peki kendisinden ne gibi taleplerde bulunursunuz?
Şehir planı. Düzgün bir şehir plancısı. <laughs> Başka bir şey değil.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Eskişehir'de trafik sorunu var mı sizce?
Aha görüyorsunuz bak.
Peki nasıl düzelir?
Vallahi düzeleceği yok yani. Hep böyle olacak ya. Daha kötüsü olur yani.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Kolay.